Bebeğin kendisiyle ilgili şöyle bir değerlendirme yapmak lazım. Aslında gebelik oluştuktan sonra gebeliğin anne tarafından farkına varılması veya hekim tarafından teşhis edilmesi klinik gebelik olarak tanımlanır. Yani artık gerçekten ortada bir bebek vardır ya da en azından gebelik oluşmuştur. Çünkü adet gecikmesi olmuştur. Anne bunu anlamıştır. Yapıldığında laboratuvar testlerinde gebelik testi pozitif çıkmıştır veya ultrasonla bakıldığında uterus içerisinde, rahim içerisinde bir gebelik görülmektedir. Bu teşhis koyulduktan sonra gebeliği diyelim ki 4. haftasıdır, en erken teşhisin koyulabileceği hafta. O andan itibaren bebeklerin yaklaşık %10 ila 15'i gebelik kaybıyla, yani düşükle sonuçlanır. Bunun altında çoğu zaman bebeğin kendisine ait hastalıklar ya da problemler yatar. %10-15'lik oran çok büyük bir orandır. Gebeliğin ilk 2,5 ayı tamamlandıktan sonra, yani son adet tarihine göre 12. hafta bunu diyebiliriz ya da 10. hafta diyebiliriz. Bebeğin kendi yaşı açısından 8 haftalık, yani embriyogenez dediğimiz bebeğin oluşma dönemi bittikten sonra gebelik kaybı ihtimali çok daha aza iner. %2'lere falan iner. Burada bile hala bebekler açısından riskler vardır. Bu riskler bebeğin sağlığını olumsuz etkileyen, vücudunun anormal gelişmesini ifade eden anomaliler dediğimiz sakatlıklardır. Bu sakatlıkların %2-3 oranında olduğunu biliyoruz. Bu sakatlıkların bir kısmının sebebi bile belli değildir. Neden oluştuğunu biz tespit edemeyiz. Multifaktöriyel denilir. İşte o gebelik süresince yaşanmış olan birçok faktörün etkisiyle ortaya çıkar. Bunların %2-3 dediğimiz oranı aslında majör ve önemli sakatlıklardır. Bu önemli sakatlıkların içerisinde bebeğin kafatasının belki gelişmemesi, omuriliğinde açıklık olması, kalbinde delik olması, böbreklerinde tıkanıklık olması, midesinde belki tıkanıklık olması gibi. Yani bütün organlara ait pek çok anomali %2-3 oranında kendini gösterir. Bebek için en önemli risk bu tür anomalilerdir. Bebekler anomalili olmasalar bile, yani sağlıklı vücutları olsa bile bazen gebeliği başarıyla atlatamayabilirler. Çünkü içerisinde bulundukları ortam onların yeterince beslenmesine hizmet edemeyebilir. Bu yüzden bebekler küçük kalabilir veya işte çoğul gebeliklerde olduğu gibi Rahim içerisine sığmadıkları için erken doğumla dünyaya gelebilirler veya annelerindeki sağlık problemleri dolaylı olarak onları etkiler ve sonradan hasta olabilirler. Enfeksiyonlar böyledir mesela veya bazı kan uyuşmazlığında ortaya çıkan hastalıklar böyledir. Bebek için en önemli riskler bunlardır.